Onlardan ben çok şey öğrendim. Dünyaya farklı bakmayı öğrendim. Dünyada hala saf sevgi, sevginin olduğunu öğrendim. O yüzden o konuda hiçbir zorluğum olmadı. Benim yani yaşadığım en büyük zorluk insanların anlayışsızlıklarıydı. Öncelikle çok mücadele verdi Özgür Bey. Yani her sabah beş altıda uyanıp önce çocukları okula götürüp oradan alıp eğitimlerine götürüp akşamları gelip ödevlerini hani yaptırıyordu. Annem çok mücadele verdi. Öğretmenlerle de çok mücadele verdi. Bir öğretmenin ben anneme senin oğlunu burada istemiyoruz dediğine de şahit oldum. Ama annem çok savaştı. Babam da çok savaştı. Babam da hala, babam mesela işten gelir, kendine vakit ayırmaz. Yaptığı ilk şey çocukların yanına gidip onlarla vakit geçirmek olur. Ve ben annemle babamı çok takdir ediyorum. Ahmet ve Umut bugün bu noktaya geldilerse annem ve babamın e, emekleri çok büyük. Özellikle annemin çok çok büyük bir emeği oldu. Annem de çok zorluklar yaşadı. Yani bir öğretmen onun yüzüne bakıp e, senin çocuğunu bu okulda istemiyoruz dedi. Yani çok savaş verdi. Öğretmenlerden yana olsun, velilerden yana olsun, e, oturduğumuz semtteki insanların yadırgayıcı bakışlarından olsun. Ama annem e, şu an onları o kadar güzel yetiştirdi ki onlar çok saygılı bir çocuklar. Yani çok saygılı çocuklar. Şu an e, mesela e, Umut, örnek veriyorum, annemin hep destekçisidir. Anneme yardım eder. Bize hep sarılır. Her gün mesela bize sizi çok seviyorum diye mesaj atar. Yani şu an o kadar iyi bir noktaya geldiler ki daha da iyi olacaklarına inanıyorum ve bunlar, bunun için de elimizden geleni yapacağız. Yani şunu demeye çalışıyorum. Evet, hayatları boyunca belli noktalarda farklılıklar farklılıklar yaşasa da eğitim ve gerekli sevgiyle bu çocuklar bizler kadar hayata atılabilir. Yani belli noktalarda dediğim gibi farklılıklar yaşasalar da çok iyi yerlere gelebilirler. Yeter ki insanlar anlayışlı davransın, doğru davransın, farkındalıklı olalım ve e, emek verelim. Yani bu çocuklar e, hayata atılabilirler.